Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on üç Mayıs iki bin yirmi beş Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Kürtçe eğitim veren bir üniversite kuruluyor. Uluslararası Almanya Kürt Üniversitesi iki bin yirmi altı akademik yılında eğitime başlayacak. A N F'nin haberine göre Dresden'da faaliyet gösterecek olan üniversitede eğitim dili Kürtçe olacak. Kürtçenin yanı sıra Almanca ve İngilizce dersler de verilecek. Hem Kırmançı hem Sorani lehçelerinde ders işlenecek. Böylelikle dünyanın Kürtçe eğitim veren ilk üniversitesi Almanya'da açılmış olacak. Almanya Dışişleri Bakanlığı terör örgütü P K K'nın kendini feshetmesiyle ilgili bir açıklama yaptı. Terör ve şiddet sarmalının kırılması için önemli bir adım, ancak siyasi süreç şart ifadelerini kullandı. S P D Federal Milletvekili Macit Karaahmetoğlu ise P K K terörü kırk yıl boyunca Türk toplumunu derinden etkiledi. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan için bir iç siyasi zaferdir. Bu vesileyle anayasa değişikliği veya erken seçim yoluyla bir kez daha Cumhurbaşkanı olma ihtimali var dedi. Bu tür haberlerin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına karşı yapılan protestolardan da dikkati dağıtma imkanı sağladığını belirtti. Yeşiller Partili Cem Özdemir ise açıklamayı memnuniyetle karşıladığını, Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala gibi suçsuz tutukluların da serbest bırakılması gerektiğini söyledi. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog resmi bir ziyaret için Berlin'deydi. Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier ile birlikte İsrail'e gidecekler. Almanya ile İsrail arasındaki diplomatik ilişkilerin kurulmasının altmışıncı yılı. Bu vesileyle bir program düzenleniyor. İsrail Başbakanı Netanyahu Almanya'ya gelemiyor. Çünkü Uluslararası Adalet Divanı'nın tutuklama kararı var. Gelse tutuklanır mı? Hiç zannetmiyorum ama Almanya zor durumda kalır. Bu yüzden gelmiyor. Uluslararası Af Örgütü Cumhurbaşkanı Steinmeier'e İsrail'de Netanyahu ile görüşmeme çağrısı yaptı. Bu savaş suçuna ortaklık mesajıdır dedi. Ancak Steinmeier'in Netanyahu ile de görüşmesi bekleniyor. Bu arada İsrail ordusu Gazze'de bir hastaneyi bombalayarak en az üç kişinin ölümüne sebep oldu. İsrail bu hastanede teröristlerin olduğunu iddia etti. Almanya'da İmparatorluk Vatandaşları adında aşırı sağcı, ırkçı, faşist bir oluşum var. Bunların en büyüğü olan Almanya Krallığı yapılanması nihayet yasaklandı. Kendisini kral ilan eden Fitzek dahil dört kişi gözaltına alındı. Bu grubun yirmi üç bine yakın üyesi var. Anayasaya karşılar. Alman İmparatorluğu kurmaya çalışıyorlar. Önceki yıllarda darbe girişiminde bulunmaktan tutuklanan çok sayıda kişi olmuştu. Bir kısmı orduda aktif görevde olan subaylardı. yirmi üç bin kişi ne yapabilir demeyin. Ellerinde silah olursa, orduyu kontrol ederlerse her şeyi yapabilirler.
Rusya ile Ukrayna arasındaki barış ihtimali hiç bu kadar yakın olmamıştı. Putin ve Zelenski Perşembe günü barış görüşmeleri için İstanbul'da bir araya gelecekler. En azından beklenti bu yönde çünkü Putin gelmeyebilir. Toplantılara A B D Başkanı Trump'ın ve Almanya Başbakanı Merz'in de katılması bekleniyor. Hepsi katılırsa ya da en azından Putin katılırsa Türkiye için büyük bir diplomatik başarı olacak. Güney Hessen'de bir köprü üç yüz bin avrodan fazla maliyetle yenilendi. Ancak çıkmaz sokağa çıkıyor. Bir çitle sonlanıyor. Araba girmesin diye dokuz bin avroya da ek bariyer yaptırmışlar. Edeweh'te bir konteyner köy için beş milyon harcandı. Ancak mülteci olmadığı için boş kaldı. Berlin İş Ajansı da iki yüz bin avroluk reklam vermiş. Vergi Mükellefleri Derneği bu harcamaları eleştirdi. Birleşmiş Milletler Almanya'nın mültecilere sınırları kapatmasına tepki gösterdi. Bu kararın Cenevre Mülteci Sözleşmesi'ne aykırı olduğunu savundu. Avrupa Birliği kurallarına odaklanma çağrısı yaptı. Berlin Hür Üniversitesi'nde Filistin yanlısı bir protestoya katılan dört yabancı uyruklu kişi hakkında sınır dışı kararı verilmişti. Berlin İdare Mahkemesi bu kararı iptal etti. Geçerli değil. Öğrenciler ülkeyi terk etmeyecekler. Köln'deki Ford fabrikasındaysa yarın grev başlayacak. İ G Metall Sendikası'nın yaptığı oylamada işçilerin yüzde doksan dördü greve evet demişti. Ford bu sene Almanya'daki fabrikalarından üç bin işçiyi çıkaracağını açıklamıştı. Fabrikalarda toplamda on bir bin beş yüz kişi çalışıyor. Dörtte biri işsiz kalacak. Zaten iki bin on sekizden bu yana beş bin kişiyi çıkarmışlardı. Alman fabrikaları Çin rekabeti karşısında direnemiyor. Ve geleneksel para kaptırma haberimiz. Bulgar gümrüğü Hollanda'dan Türkiye'ye giden bir araçta elli bin sterlin yakaladı. Paraya el konuldu. Bunu yapmayın diyorum ama dinletemiyorum. İsviçre'de Schaffhausen şehrinde bir okula saldırı ihbarı yapıldı. Okul tahliye edildi, ihbar asılsız çıktı. Bunu artık çocuklar da yapmaya başladılar. Bizim zamanımızda olsa biz de yapardık muhtemelen ama yapmayın. Çünkü yakalanıyorsunuz ve ceza alıyorsunuz. İleride başınız dertten kurtulmaz, sınavı iptal ettirmek için değmez. Hollanda'da geçtiğimiz sene otuz altı bin kişinin polis şiddetine maruz kaldığı açıklandı. Bunu onla çarpın çünkü polis vakaları gizliyor. Çoğu insan da çekiniyor, şikayet edemiyor. Ülkedeki kanser vakaları da arttı. Genç kadınlarda ilginç bir şekilde kansere yakalanma riski erkeklere göre yüzde elli daha fazla çıktı. Normalde tam tersi olur. Meme kanseri taramalarını ihmal etmeyin. Sigortalar zaten ödüyor. Mutlaka yaptırın. Erkeklerde de prostat kanseri çok sık görülüyor. kırk yaşından sonra mutlaka ama mutlaka hiç şikayetiniz olmasa bile gidin bir tarama yaptırın. Fransa'da fırtına alarmı var. yetmişten fazla bölgede sarı uyarı yayınlandı. Gök gürültülü aşırı yağış bekleniyor. Paris'te tehlike altındaki bölgeler arasında. Küresel ısınma yağışları azalttı. Toprak kuruyor. Aniden aşırı yağış olunca da o kuru toprak ememediği için suyu sel riski ortaya çıkıyor. Kamu çalışanları da bugün Fransa'da grevdeydi. Toplu taşıma durma noktasına geldi. Çok sayıda okul ve kreş de kapandı.
Almanya'nın mülteci karşıtı politikaları komşu ülkeleri de etkiliyor. İsviçre benzer bir çalışma başlatmıştı. Şimdi de Belçika. Suça karışan mültecilerin oturma izninin jet hızıyla iptal edileceğini açıkladı. Bu kişilerin sınır dışı edilmesi çok daha hızlı gerçekleşecek. Avusturya'da ise para kalmadı. Hükümet bütçe açığını kapatmak için iki bin yirmi dokuza kadar elli dört milyar tasarruf edecek. İklim bonusu kaldırılıyor. Çevre ve yatırım teşvikleri azaltılıyor. Silah alımına ise tam gaz devam ediliyor. Harcamalar azaltılacak, vergiler arttırılacak. Vergileri arttırmak çok risklidir. Bu yüzden hükümetler değişir. Bugünkü özgürlüklere ulaşmamızın sebebi de İngiliz Kralı Yurtsuz John'un durmadan Fransa'ya savaş açması ve masraflar için vergileri sürekli arttırmasıydı. Magna Carta büyük özgürlük belgesidir. Halkın kralın yetkilerine sınır koymasıdır. Özgürlük belgesi ama aslında vergiyle ilgiliydi. Bir gün yine yenildi. Döndüğünde yetkilerini kısıtladılar. En başta da vergi koyma yetkisini. on birinci yüzyılda yine İngiltere'de, Country'de bir vergi hikayesi vardır. Halk ağır vergilerden ötürü isyandaydı. Lord ise sürekli vergileri artırıyordu. Lord'un eşi Lady Godiva'dan yardım istediler. Eşini ikna etmeye çalıştı ama Lord kabul etmedi. Bir şartla dedi, vergileri düşürürüm. Çırılçıplak ata bineceksin, şehir sokaklarında dolaşacaksın. Pek bunu yapacağına ihtimal vermiyordu. Ama Lady Godiva at sırtında sadece saçlarına sarınarak country sokaklarını boydan boya geçti. Halk Lady'nin onurunu korumak için dükkanlarını kapattı, evlerine gitti, perdeleri örttü, bir kişi hariç. Tom. Efsaneye göre Tom ona baktığı için kör oldu. Bazı kaynaklardaysa utancından gözlerine mil çektiği yazıyor. Bu olaydan sonra Lord eşine verdiği sözü tutarak vergileri indirdi. Lady Godiva ise dünya çapında bir efsaneye dönüştü. Country şehrinin logosu bu olaydan esinlendi, hala aynıdır. Belçikalı çikolata firması, daha sonra Ülker'in satın alacağı artık bir Türk markası olan Godiva'nın ismi de buradan gelir. Firmanın logosu da bu olayı tasvir eder. Lady Godiva'nın cesareti yüzyıllar boyunca birçok sanatçıya ilham verdi. Tabloları, heykelleri yapıldı, filmleri çekildi, hakkında şiirler yazıldı. İsmet Özel'in Amentüsü'nde de geçer. Ne Godiva geçer yoldan, ne bir kimse kör olur. Tutun ve yüzleştirin hayatları. Biri kör batakların çırpınışında kutsal, biri serkeş ama oldukça da haklı. Ölümler ölümlere ulanmakta ustadır. Hayatsa bir başka hayata karşı. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.